Aleyna resmi çekeyim mi?
Evet.
Peki Ecem senin resmi çekeyim mi?
Evet.
Hüseyin Can senin resmi çekeyim mi?
Ne?
Yeah. <laughs> Kurban olayım ya.
Kafanızı böyle güzel tutun. Böyle. Babaya bakın.
Deri Aleyna'yı biraz dik oturtur.
Ali Eren kendi kaydırıyor.
Biraz dik oturtur onu, üstünü düzelt bak.
Sırtını çek. Dik otur.
Ne oldu?
Sen resim çek, ben oğluma, oğluma soyup vereceğim.
Elini ağzına koyma.
Sen çek babayla. Hah, abiyle çek. Hah. Babaya bakın güzelce bir gülün. Babaya bakın gülün. Böyle <laughs> yapın. Elini ağzından çıkar Ece. Babaya babaya bak.
O ne oğlum lan, video çekiyorum oğlum. Ali Eren bugün dışarı çıkalım mı?
Evet.
Kim dışarı çıkmak istiyorsa elini havaya kaldırsın. Elini havaya kaldırma, kaldıran dışarı gelecek.
Sen de kaldır Can Can, böyle yap. Böyle.
<laughs> Ama maalesef maske e, şey e, korona olduğu için e, yasak.
Yasak.
Bugün ayın kaçıydı?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz.
Yok yirmi dokuz değil pardon, yirmi yedisi, özür dilerim.
Pardon, bugün ayın yirmi yedisi, on ikinci ayın yirmi yedisi iki bin yirmi. Dur oğlum, geç oraya. Evet. Dışarı çıkmak yasak olduğu için bugün pazar. Evdeyiz. Oturuyoruz vallahi, başka bir şey yapmıyoruz.
B.
Evet. Hüseyin Can da burada.
B.
Ecem Su mu? Ecem Su küstü gitti. Kapının arkasına saklandı. Ali Eren abi de burada. Ali Eren abi.
Ne?
Efendim.
Nasılsın, iyi misin?
E,
Dışarıdan bir şey istiyor musunuz siz Ali?
evet.
Ne istiyorsunuz?
Neden?
Niye sen bir şey söylüyorsun? Bırak kendisi ne istiyorsa onu söylesin ya.
Tamam.
He? Git abinin yanına.
Abi yanına git.
Seni çekecek.
Sana da soracak baba.
Git çekeyim seni de. Böyle çekeceğiz.
Can Can baba sana ne alsın?
Hüseyin Can sen...
Cüd.
<clears throat> Ne alayım sana?
Baba sana ne alsın? Söyle.
Bak onları çekiyorum. Sen de gitsene oğlum kızım. Hadi
Baba yardım.
Gör.
prenses mi?
<laughs> Erdoğan
Baba
Hadi prenses.
döküyor.
yardım.
Git sana da bir şey alacağım. Yoksa almam. Yoksa sana almam. O zaman Ece yok. Ece resme çıkmıyor. Kolumu bırak. Bak resim çekiyorum. Video çekiyorum bak.
Ha git baba kardeşini abinin yanına otur. Ali Ecem lütfen.
Ece sen bakkaldan bir şey istiyor musun?
Evet.
Ne istiyorsun?
Baba bizi çek.
Ne istiyorsun?
Sütümü.
Süt dilimi.
Evet.
<clears throat> Ali Eren sen?
Abi.
Abi Erdoğan abi. Bir tane bir tane kardeşi ver, gene bitince getirsin.
Aa. Ade tete.
Ama siz mandalina yiyorsunuz.
Abi bir.
Ee, Ali, Ali.
Ne?
Ece sen de gel. Sen, seni de öpeyim.
Abi bugün
Peki sizi çok seviyoruz.
çok severim. Çok
Bizi beğenmeyi unutmayın de.
benim.
Bizi beğenmeyi unutmayın.
Bizi nene olun.
Abone olmayı da unutmayın.
Onların
Abone
ameni olmayı
olmayı unutmayın.
Şimdi baba Hüseyin Can söyleyecek.
olmayı
A.
A
Söyle A.
A
Git babanın yanına konuş hadi. A.
A B N U M E
Bo. Ne. Ol. Ma. Y. U.
E U M Y.
Nut. Ma. Yın.
Bunlar benim iki farelerim.
Yere koyma oğlum. Hayır.
Bu da benim prensesim.
Elinde tut. Elinde tut.
Baba.
Benim aşkım. Bu da benim oğlum.
Baba. Kaka.
Bunu oğlum ben size.
Baba. Şey Annem.
Annen kurban sana.
Anne baba.
Annen size kurban olsun.
Tamam bitti.
Baba değil. Baba değil. Abi.
Aferin oğluma. Aferin. Oo, Ali Eren'de az kalmış.
Kimin boyu uzamış?
Ali Eren'in de boyu uzamış. Ecem suyunda. Hüseyin Can'ın da biliyor musun baba?
Aferin ona.
Baba.
Efendim.
Baba.
Efendim.
Anne bu o da ayı bu
Ya dur çekiyoruz işte bak bizi çekiyor. Seni çekiyor şu an. Şu an seni çekiyor.
Hmm.
Konuş.
Mandalinanı ver soyayım.
Bizi beğenmeyi unutmayın tamam mı bak?
Tamam. Tamam.
Heh.
Aa, mama.
Ece de
Ecem, Aleyna sen kızar mısın bizi beğenmeselerse?
Hey, ben
Böyle yapın bakayım.
bizi beğenin de.
Ben.
Bizi beğenin bakın.
Ben.
Beğenmeyi unutmayın.
Otandan.
Abone olun.
Aman onu.
Hmm.
Hmm.
<laughs> Böyle yap.
<laughs>
Böyle yap. Hayır öyle değil. Öyle değil yok.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Upbeat, upbeat.